Herkese merhabalar. Huriye Evrim Akdağ ben. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Ee, evet, ben kanalımda e, hayatlarınızı kolaylaştırmak, değiştirmek için katkı olacak, ilham olacak videolar paylaşıyorum. Bugünkü konumuz da seçiyorum ama olmuyor ya da yok. İşte bu yok, şu yok e, konusu aslında. Ya da hayatım çok takıldı, çok bloke oldu, ne yapacağımı bilmiyorum diyenler için son haftalarda çünkü bununla ilgili hep şikayetler, sorular vesaireler alıyorum. Böyle bir video çekerek daha çok kişiye katkı olmayı seçtim. Seçiyorum ama olmuyor. Bu gerçek değil. Ee, bu kendinize söylediğiniz bir yalan. Çünkü seçtiğinizde e, seçimin olmama ihtimali yok. Çünkü her seçim yaratır. Kesinlikle. Seçiyorum ama olmuyor diyorsanız karar veriyorsunuzdur, beklentiye giriyorsunuzdur, sonuca gidiyorsunuzdur, projeksiyonlarınız vardır, gizli gündemleriniz vardır. Bunlardır. Ya da bir şeylerin gerekli olduğunu düşünüp düşündüğünüz ya da bu gerekli olduğuna karar verdiğiniz şeyi seçmeniz gerektiğini düşündüğünüz şeydir. Yani seçim değildir, gerekliliktir, beklentidir, karardır, sonuçtur ve bunlardır. O yüzden e, seçim yaratır. Seçmiyorsanız, karar veriyorsanız karar o, o kararı yaratır sadece. E, beklenti de her şeyi durdurur, her şeyi bloke eder. Ondan sonra işte hayatım tıkandı, her şey tıkandı. İşte en azından şu oluyordu, artık bu da olmuyor der hale geliyorsunuz. Beklenti durdurur. Ee, peki nasıl seçim yapacaksınız? Bir de mesela işte böyle hayatım tıkandı dediğinizde işte bar seansı alın, S O P seansı alın, işte facelift seansı alın, beden prosesi seansı alın, para semineri alın, seçim sihirdir'e gelin vesaire diyorum. Bu sefer de işte bar seansı hediyeleşmesine katılacak işte etrafında kimse yok diyorsunuz. Hayır, sordun mu, seçtin mi? Ben Kemalpaşa'da görev yaparken ilk bars uygulayıcısı bendim o zaman. Öğretmenken ben sordum ve üç tane bars uygulayıcısı yarattım. Önceleri ta Ali Ağa'ya gidiyordum ya da Borno, Bornova'ya geliyordum. Hatay'da birkaç kişiye geliyordum. Buralara gelmeye göz alıyordum. Çünkü sormuştum ve sonra üç kişi yarattım Kemalpaşa'da ve onlarla hediyeleştim. Yani seçim yaratır. Seçimin yaratmama ihtimali yok. İşte S O P e, al, işte param yok. Hayır, seçim yaratır. Seçersen parası geliyor. Daha geçen hafta bars eğitimine gelen arkadaş param yok dedi. Kredi kartıyla e, üçe bölecektik ve e, eğitim gününden önce para gelmiş ve na-, nakit olarak tek e, şeyde ödedi. Kredi kartıyla taksitli olarak ödemedi. Seçim yaratır. Seçtiğinizde olmama ihtimali yok. Seçim yaratır.
Ee, işte seçmek yerine gereklilikler. İşte bir ilişkim olması gerekiyor, para kazanmam gerekiyor, çalışmam gerekiyor, buradan para kazanmam gerekiyor, işe gitmem gerekiyor gibi gereklilikler, evlenmem gerekiyor. Ama bunların hiçbiri seçim değil. Gereklilikler doğru olduğuna karar verdiğiniz şeylerdir. Ama senin doğrun ne? Sen neyi seçiyorsun? Senin için hafif gelen ne? Ve gerçek seçimde doğru yanlış yok. Senin için doğru olan, senin için hafif olan, olan var. Çünkü seni mutlu edecek şey var. Başkalarının doğruları değil. Herkes ilişkiye sahip olmak zorunda mı? Hayır mesela. Bakın bu, bu doğru bir şey değil. Benim için belki de ilişkiye sahip olmak doğru değil. Senin için de doğru değil. Bu senin doğrun olmayabilir. Ee, yani işte para, çalışmak herkesin doğrusu olmayabilir. Çalışmadan para yaratan birçok insan var. E o zaman yani burada doğru ya da yanlış yok. Sadece hafiflikten seçim yapmak. Ee, bu ne yaratır acaba? Bunu seçiyorum diyebilmek. Ve bir seçim yaparsınız, unutursunuz. Sonra o seçim tak diye karşınıza çıkar. İşte gerçek seçim budur. Ee, bunu seçtim ertesi sabah. İşte ben ilişki seçtim, niye ertesi sabah uyandığımda niye ilişkim yok? Ben zengin olmayı seçtim, ertesi sabah uyandım. Niye zengin değilim? Ee, işte sizi seçiyorum ama olmuyor dediğiniz şey bu. Seans yapmayı seçtim, ertesi gün neden ya da bugün neden seansım olmadı? Bugün olmak zorunda değil. Her seçimin evrende olgunlaşma süreci var. Her sorunun evrende olgunlaşma süreci var. Yaratımın kaynakları seçim, soru iki tanesidir. Diğerleri de olasılık ve katkıdır. Yani e, o açıdan seçim yaparsınız, soru sorarsınız, olasılıklara izin verirsiniz ve katkı alıp kabul edersiniz. Evrenin katkısını alıp kabul edersiniz. Bu şekilde bir yaratım olur. Ama seçiyorum ama olmuyor. Zaten soruyorum ama olmuyor. Ee, dediğim gibi beklentidir, karardır, gerekliliktir, sonuçtur. Ee, ama seçim değildir. Seçersiniz, unutursunuz. Birkaç ay sonra, birkaç yıl sonra, birkaç gün sonra, birkaç saat sonra bu karşınıza çıkabilir. Beklentiye girmezsiniz. Ben kendimden e, örnek veriyorum. dokuz yaşındayken İzmir'de yaşamayı seçmiştim ve ben yirmi altı yaşında İzmir'de yaşıyordum. İzmir'e tayinim çıktı bir sınıf öğretmeni olarak ve sınıf öğretmeni olarak neredeyse imkansızdır ve benim çok kolay çıktı. Ee, gibi. Bu, bunun, buna benzer ki bu en, e, en uzun sürede gerçekleşen seçim, ben seçtiğimi bile unutmuştum. Access'e başladığım zamanlarda aa, ben dokuz yaşındayken bunu seçmiştim diye hatırladım. İşte böyle bir şeydir seçim. Seç, unut. O an doğru değil, yanlış değil, sadece o an çok hafif ve on saniyelik seçim. Ee, kendim belki birkaç seçimden örnek verebilirim. <laughs> Bazen de çok komik seçimlerimden örnek verebilirim. Seanslarımda, seminerlerimde zaman zaman anlatırım. Yani aslında gerçekten seans ve eğitimlerime, seminerlerime gelseydiniz benden daha çok nasıl katkı alırdınız? Çünkü aslında anlatacağım o kadar çok şey var ki ve bu videoyu dördüncü kere çekiyorum. <laughs> Çünkü on dokuz dakika, yirmi dakikaları buldu ve en kısa haline nasıl getirebilirim diye düşünüyorum. İşte sığdırabildiğim bu kadar ki eğitim, sem-, seans, seminerlerde daha fazla temizleme vesaireye ay-, ay-, ayırıyorum. Burada sadece katkı oluyorum. Evet, bu vesileyle bunlara da davet edeyim sizlere. Ee, Evet, bundan birkaç, iki üç yıl öncesinde Volvo X C kırk, e, benim o zamanlar biraz işte seçemediğim, beklentiye girdiğim şeylerden biriydi. E, hiç test sürüşüne falan da gitmedim. Canlısını da böyle hiç görmemiştim. Sadece internetten bakıyordum falan. Ve bir gün yolda giderken tam istediğim gibi sedef beyazı ve cam tavanı olan bir Volvo X C kırk gördüm. Ve o an, tamamen o anlık seçim kapıma gelsin. Ve bir hafta sonra araba kapımdaydı. Yani be-, benzer bir araba en azından kapımdaydı. Ve kendime dedim ki o an, an hatırladım seçimi. Kapıma gelsin nasıl bir seçim ya dedi. <laughs> Ha, yanlış da kılmıyorum ama, e, o seçim ve ondan sonra buna benzer, e, tam olarak benim olsun diyemeyen taraflarımı görüp, e, sonrasında evet benim olsun, e, buna sahip olmak neye benzer, buna sahip olmayı seçiyorum demeyi birkaç bu şekilde <laughs> komik seçimle öğrendim. Çünkü, e, evren sizin, e, ağzınızdan çıkanları yaratır. Gerçekten her seçim yaratır. Bunun da farkındalığında olun. E, <clears throat> Ve bakın ben, e, kendime binlerce seans aldım. Bars, facelift, e, beden prosesleri, S O P, S S. Buna rağmen hala benim olsun diyemeyen bir tarafımı keşfettim ki birçok insan için işte ben parayı seçiyorum ama neden olmuyor? Yani gerçekten seçebilseniz olur zaten. Çünkü parayı gerçekten seçen insanlar paraya sahipler. Ve ben, e, şu an ikinci işim, e, ikinci iş demiyorum aslında, çok çoklu iş, Access çoklu bir iş, işte facelift bir iş, bars bir iş vesaire. Şimdi, e, faaliyet alanımıza bir de inşaat ve gayrimenkul işini ekledik. E, Bilinçli Yaşam Akademisi'nin. Ve yaklaşık, e, iki aydır bu işle de u-, u-, uğraşıyorum. Alıyorum tadilat yaptırıp satma işiyle. Ve gerçekten çok eğlenceli. İşte, e, arsa vesaire de denk gelirse ve geçen de işte böyle bir arsa seçmiştim. Tamamen yanından geçerken, e, şuraya sahip olmak neye benzer? Burası benim olsa nasıl olurdu? Şuraya bir, e, apartman, e, yaptırsaydım, e, şeklinde. Ve, e, geçtiğimiz hafta bir, e, emlakçı arkadaş beni oraya götürdü. Wow dedim, bunu seçmiştim. Ee, ve, ve velhasıl, e, lafı uzatmayayım, orada, e, birkaç pürüz çıktığı için, e, ve bana hafif gelmediği için seçimimi değiştirdim. Bu arada bunun için de anlatıyorum. Seçimlerinizi değiştirebilirsiniz. Bir ay önceki seçime devam etmek zorunda değilsiniz. Şu an hafif gelmeyebilir. E, tamam, okey. Evren teşekkür ederim. Başka neler mümkün? Başka sonsuz olasılıklar nelerdir diye sormanız gerekiyor. Çünkü bu bir olasılıktı ve evrendeki her olasılığı da seçmeniz gerekmiyor. Hafif gelmiyorsa seçiminizi değiştirebilirsiniz. Yeni seçimler yeni olasılıkları da kapıyı açabilirsiniz ve evrenin sonsuz olasılıklarına lütfen izin verin ve evrenden katkı almaya da izin verin seçtiğinizde ve soru sorduğunuzda da. Ve bu şekilde soru, seçim, olasılık ve katkı aracı, araçlarıyla hayatınızı yaratabilirsiniz, kolaylaştırabilirsiniz. Ve, e, Evet, soruyorum olmuyor, seçmiyorum olmuyor vesaire gibi tıkandığınızda da lütfen, e, bu esnada işte sizin yeni bir seans, seminer, eğitim vesaire alma zamanınız da gelmiş olabilir. Kitaplar, bunlardan da katkı almanıza rağmen ya da, e, birileriyle sohbet etmenize rağmen burada bir şey değişmiyorsa demek ki bedeniniz bunu istiyordur, e, diye düşünüyorum ki birkaç gün önce benim de böyle bir alanım vardı. İki gün alanımda bir şey değiştiremedim ve sürekli sorular sordum. İşte bunu değiştirecek ne olabilirim, ne yapabilirim, farklı ne seçebilirim, burada anlamadığım doğru ne var gibi soruları sordum. Ee, bunu nasıl değiştirebilirim şeklinde birçok soru sordum. Prosesler yaptım, temizlemeler yaptım. İşte kendini ol dünyayı değiştir, işin neşesi, borçtan neşeyle kurtulmak falan kitapları açıyorum. Ee, C F kitapları, yani soru soruyorum, bir sayfa açıyorum, o, o, orada gelen farkındalıkları kabul ediyorum falan. Olmadı ve o son kırk beş dakika kala karşıma yine bir <laughs> seminer çıktı. Ve daha önce birkaç kere görmüştüm. Ee, ama seçmemiştim o an, seçememiştim. Ve de enerjisine baktım, aa, çok hafifti. Tamam dedim, ben bu seminere katılmayı seçiyorum ki, e, Access'in, e, seminerlerinden yine. Ve, e, kredi kartıyla ödeyeceksiniz, mail gelecek falan filan. Hani biraz, e, şeyli bir, e, sıkıntılı diyelim. kırk beş dakikada yetişmeme ihtimali de vardı. Çevirmen arkadaşla yazışıyorum, yetişir mi? Yetişmezse sen bana link atar mısın falan filan. Çünkü yani mailime gelmeme ihtimali vesaire. Hani ödendi, gelecek gidecek, maillere bakacaklar vesaire falan filan. Ama ona rağmen ve seçtim ve bu semineri aldım ve hani şey yani o enerjiyi bilirsiniz ya. Seminer aldım, öyle bir hem bir rahatlık bir de bum! İşte buydu. Yani a, a, aradığım katkı e, ve değişim dönüşüm buydu. E, ve evet, kısa bir buçuk saatlik bir şeydi ama bumdu yani. Hayatımda bum etkisi yarattı. O yüzden sordunuz, seçtiniz, karşınıza bir olasılık çıktı. Enerjisine bakın. Bu benim seminerim, başkasının semineri, eğitim vesaire. Bir olasılık çıktı. Bakın enerjisine. Hafif mi geliyor? Tamam, seçin. Ağır mı geliyor? Seçmeyin. Evren başka neler mümkün? Başka sonsuz olasılıklar nelerdir? Ve bu şekilde e, soru seçim, olasılık ve katkı ile e, ilerleyebilirsiniz. Ve eğer e, benden katkı almak isterseniz ben e, size her an e, e, olasılıklarla, e, kendi eğitim, seans, seminer olasılıklarımla, pek çok farklı seans, eğitim ve seminerlerle size katkı olmaya her an hazırım. Ee, sadece telefon edip e, evet ben bu alanda bunu değiştirmek istiyorum, ne yapabiliriz diye önerdiğinizde, sorduğunuzda da ben size olasılıkları sunup bu, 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 bu hangisi size hafif gelirse bunu yapabiliriz diyebiliriz bireysel çalışmalarda ya da grup seminerlerine, grup çalışmalarına da katılabilirsiniz diyorum. Seçim yaratır, seçim yaratır, seçim yaratır. O zaman neyi seçiyorsanız seçtiğiniz şeylerde buluşmak üzere, yeni seçimlerde buluşmak üzere ve hayatınızı seçimlerinizle yapmanız için neler mümkün diyorum. Ve seçimle kalın, bilinçle kalın, hoşça kalın.